Hayat iksiri yoğurt. Bunu ben demiyorum. Nobel ödüllü Rus bilim adamı, bakteriyolog İlya Meçnikov yıllar önce tanımlamış. Neden hayat iksiri? Sütü fermente eden bakterilerin laktozu laktik, asetik, formik ve süksinik gibi organik asitler üreterek kalın bağırsakta spor oluşturan anaerobik mikroorganizmaların gelişimini engellediği için. Çünkü bu önemli biyolojik yanıt laktik asit bakterilerinin bağırsaklarda ağır metalleri tutarak dolaşıma geçmesini engellemekte, bağışıklık yanıtı oluşturan aktiviteyi güçlendirmekte ve bağırsakta toksin birikimini ortadan kaldırmayı sağlamaktadır. Dolayısıyla beklenen yaşam süresini kısaltan hastalıklara karşı harika bir defans mekanizması oluşturmaktadır. İshalde tedavi edici, her yaşta bağışıklık sistemini destekleyici, antimikrobiyal ve antikanserojen etkili yoğurdu iyi beslenmede eksik etmemek önemli. Yoğurt ile ilgili bilgiler geliyor. Türkler ilk olarak tıbbi amaçlı yoğurdu beslenmede kullanmış. Bulgar Staven Grigorov sütün yoğurdu fermentasyonunu sağlayan bakterinin Lactobacillus bulgaricus olduğunu tanımlamıştır. Yüksek kalsiyum ve proteine sahip olan yoğurt iştahı kapatan GLP-1 ve PPY hormonlarının dolaşımdaki miktarını artırır. Yani uzun süre tok tutar. İnsülin direnci kıran, kan yağlarını dengeleyen, tansiyonu düşüren etkiye sahiptir. Yoğurt kan şekerini yükseltmez. Kolon kanserine karşı koruyucudur. Laktozu çok azdır. Bu sebeple bazı laktoz intoleransı bireyler yoğurdu kolayca sindirirler. Kahvaltıda, ana öğünlerde veya ara öğünlerde yoğurt yemek çok sağlıklıdır.